Şimdi arkadaşlar bugün de ee, bir şey yapalım. on birinci projemiz. Ee, dizi yazısını bozsun. Yani yazdığımız yazıyı bozsun. Okey. Girelim şunu. Şöyle. Şimdi bir yazı olacak bizim elimizde ve kayıtlı birkaç tane şey oldu. Ee, onu bozsun. Mesela aradığımız bir kişiyi bozacak. Niye? String. String olsun bakalım. Şu. Dört tane, hatta beş tane olsun. Şu. Şimdi string. Şu bir class oldu. String. Ben string class'ı hiç kullanmadım aslında da. İnşallah bir gün onu da kullanırız. Yazı olsun. Int sıra no olsun. Kaçıncı sırada olduğunu bize göstersin. Şimdi dizi nokta set value değerini atmak şu. Şöyle değer atıyoruz. Tekin virgül sıfırıncı indekste olsun. Hatta bakın şunu silelim. Şöyle hani bu adam nasıl yapıyor şunu dediğiniz anda şunun üstüne gidin. Bakın mouse'u bırakın. Diyor ki object value parametre indeksini yazın diyor. Hani direkt bir değer atalım. Bakın parantezi açtım, hemen geldi. Value ve index. Şöyle Tekin virgül var arada zaten. İndeksi bak hemen siyahlaştı. Bakın siliyorum. Object siyah şimdi. Virgül koyduğum anda int index hemen siyahlaşıyor. Sıfır oldu. Şu. Şimdi dizi nokta set value şu. Şu da yorgun olsun. bir. beş tane elemanımız var böyle. Dizi. Şöyle şey yapalım aslında da.
Dizi nokta set value şöyle Ercan iki olsun. Dizi nokta set value Oğuz olsun. Şöyle uzatmayalım. Şöyle olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurada bizi uyarsın. Aranacak yazıyı giriniz. Şöyle. Şunu silelim. Hemen yanında yazsın bakalım. Bu da şu. Şimdi bizim şey yazıydı. Adam yazıyı girsin. Console readline okusun bakalım şunu. Şu. Şimdi Cyrano şu çok önemli. Bakın hepsi o kadar basit ki şu an şu yazdığım her şeyi gördük aslında. Şurada bir şey yok. Şimdi bizim burada array sınıfında binary search diye bir şey var. O bize yardımcı olacak. Sadece onu bilin yeterli. Array nokta bin. Ha, hemen geldi. Şu. Şu da geldi bakın. Şunun kullanımı da farklı bir şey. Şöyle. Şu. Şöyle kullanılıyor. Falan filan. Böyle. Ama biz şunu kullanacağız. Neyi arayacak? Dizinin içinde yazıyı arasın. Ve aradığı anda bir kontrol olsun. Bizim dizilerimiz kaçta başlıyor? Siz söyleyin. Hani böyle kendi kendinize söyleyin. Sıra numarası sıfırdan başlıyor değil mi? Ben diyorum ki eksi bir olduğu anda beni uyarsın. Şu yazı bulunamadı bana desin. Niye eksi bir dedim? Hani dizilerimiz hep sıfırdan başlıyor. Şunda şu verdiğim değerlerden şu, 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 şu falan verdiğim değerlerden farklı bir şey yazarsa eksi bir dönerse direkt bana onu at. Hem eksi birden küçük hem de eksi bir. Şu kontrolü yapsın. Else Şurada şöyle yapalım. Ee, sıfır diyelim şuraya. C sırada şöyle sırada yazı bulundu. Şu sıra no. Ha, indeks arıyor. Şu. Şimdi kontrolü de koyalım. Şöyle yazının üstüne. Aranacak yazıyı giriniz. Tekin diyelim. Yazı bulunamadı dedi. Herhalde şundan kaynaklanıyor. Şunu bir dört yapalım. Şöyle. Yorgun. Birinci sırada yazı bulundu. Şurada. İndeksi bu. Dizi sıfırdan başlıyor. Şu az önceki şu. Diziyi beş vermiştim. dört tane eleman geliyor. Şimdi kapatıyorum şunu. Şöyle diyelim. Aslında öyle bir kontrol koyup e, sıfırıncı sırada kontrol koyup adam küçük falan filan büyük yazı girerse de böyle direkt otomatikmen büyük harfe döndürüp onu bozsun. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Şu. Şöyle bir kapatalım bakalım olacak mı? Mesela şunların hepsini tekin yapalım. Şöyle büyük harfe yazalım. Şöyle. Bakalım olacak mı? Dua edin. Ol. Şimdi adam burada yazıyı giriyor ya. Şurada. Şurada biz büyütelim adamın girdiği yazıyı. Şu. Şu. Çalıştırıyorum bakalım ne olacak. Haydi bismillah. Şimdi küçük yazalım bakalım. Birinci sırada yazı bulundu. Şimdi şöyle yapalım bir daha. Küçük harfle gireceğim. Hatta büyük harfle gireyim bakalım ne olacak. Birinci yazı bulundu. Yani fark etmiyor. Büyük küçük fark etmiyor. Şu kontrol o. Şu direkt girdiği yazı büyütüyor. Benim girdiklerim de büyük. Şu.
Böyle bakalım. Yazı bulunamadı dedi. Bakalım. Şöyle hem büyük hem küçük girmesi gerekirken bence bulması lazım böyle. Bakın buldu. Ercan'ı bulmadı. Şu. Bakın ilk harfi büyük. Ondan sonra küçük. Bu yorgunluğa bir şey var sanki. Şöyle bir şey yapalım. Bakalım tekrar olacak mı? Şöyle. Haydi. Heh, birinci sırada. Şu. Umarım anlamışsınız arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.